Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzun konusu pic kit ikimizle e, mikro denetleyiciler ne şekilde programlanır onu anlatmaya çalışacağım. Bir de bununla ilgili dün bayağı bir sıkıntı yaşadım. Yani bir türlü program atamadım. Hata verdi. P I C'i tanımadı. Şey, mikro işlemcileri, mikro denetçileri tanımadı. Bu hataları ne şekilde çözdüm? Bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle pic kit ikimizin e, pin bağlantılarına bir bakalım. Şimdi arkadaşlar burada e, bizim için beş tane pin önemli. V P P, e, buna reset kısmına bağlayacağız. V D D bu artı, V D G N D eksi. P G D bu data şeyimiz, data bacağımız arkadaşlar. Program bu alt üzerinden gidiyor. P G C bu da clock sinyalimiz arkadaşlar. Bunlar üzerinden gidiyor. Şimdi bu bağlantıları ne şekilde yapacağız? Öncelikle e, şurada bir Öncelikle arkadaşlar ben daha önceden bizim için gerekli olan pin bağlantıları kullanmış olduğumuz mikro denetleyicinin pin bağlantılarına ilgili görselleri bilgisayarıma indirmiştim. Burada arkadaşlar e, neyimiz var? on altı F altı yüz yirmi sekiz pin bağlantıları ne şekil, pin isimleri ne şekildeymiş onu gö-, görüyoruz. Önce sekiz yüz yetmiş yediden başlayalım. Bakın arkadaşlar burada önemli olan V P P'miz buraya bağlanacak. Bir, yani çentik yukarıda olduğunu düşünürsek bir nolu bacağa bağlanacak. Sonra G N D ve e, V S S'miz yani artı eksi uçlarımız on ve on bire bağlanacak. Bu arkadaşlar iki taraftan vermenize gerek yok, artı eksi bir taraftan vermeniz yeterli. on bir on ikide vermeniz yeterli. Daha sonra datamız R B yediden clock sinyalimizde yani mikro işlemcinin veri gönderirken ki kullanmış olduğu clock sinyali de R B altıdan yani otuz dokuz nolu pinden göndereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunların e, bağlantılarını yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle V P P'mizi aldık. Bağlantısını yaptık. Taktık arkadaşlar. V P P'miz çentik yukarı olduğunu düşündüğümüzde on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A'nın birinci pini. Buraya bağladık arkadaşlar. Daha sonrasında e, bilgisayarda e, V D D on birde V S S on iki nolu pinlerde V D D, e, V D D'mizi aldık. Yani altı artı voltajımızı aldık. Buraya bağladık. Daha sonra bunu on bir nola sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bire bağladık arkadaşlar. Artı voltajımızı. Daha sonra eksi voltajımızı, yani hemen yanında G N D var arkadaşlar. Toprak. Bağladık. Hemen V P P'nin bir altına bağlayalım. V S S. Tamam, bağladık. Şimdi aslında on altı F sekiz yüz yetmiş karşılarında V D D V S S var. İki taraftan vermenize gerek yok. Harici bir besleme de vermenize gerek yok. Daha sonra arkadaşlar pinimizin hangi şeyi var? E, data. G N D yanında P G data. Data şeyim, e, bağlantımızı da yapalım. Bağladık. Datamız R B yedi idi arkadaşlar. Yani şu piniydi. R B yedi kırk nolu pin. Bağladık. Daha sonra program gönderirken kullanacağımız clock sinyali alacağımız bağlantı yapacağız. P G C. Bunu da bağladık arkadaşlar.
Bu da R B altı idi. Şu an e, pin bağlantılarımızı yapmış bulunuyoruz. Daha sonra U S B'mizi pickit ikimize pardon pickit ikimize e, bağlantısını yapıyoruz. Bunu da daha sonra bilgisayarımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımıza bağlıyoruz. Burada arkadaşlar şeyin, e, ışın yandığını göreceksiniz, bağlantıların olduğunu. Sonra gelelim. E, aldığımız cihazla birlikte gelen pic kit yazılımımızı açalım. Pic kit yazılımı açacağız arkadaşlar. Yönetici çalıştırmakta fayda var. Programımız açılıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın, otomatik açıldığında şu ekranı yorumlamak çok önemli. Şimdi burada e, pic kit iki found, yani pickit iki bulundu ve bağlantı sağlandı diyor. E, P I C device found, yani P I C de bulundu diyor. Şurada aygıtın bilgileri var. on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A'yı bağlamışız. E, şuradaki ekranda bakın arkadaşlar. Bunlar üç F, üç F F S. Demek ki daha önce bunun hafızasında herhangi bir şey yok. Şurasının beş volt olması önemli. Burası beş voltla e, çünkü reset tarafından çalıştırıyoruz. Şimdi şu sekmelere bakalım. Şu sekmede yok. Şu sekmede e, otomatik tanıma aktif olması lazım. Şu sekmeye gelelim. E, Fast program bu aktif olursa güzel, iyi olur. Öteki türlü yavaş atıyor. Şimdi diyelim ki arkadaşlar biz e, size direkt böyle gelmeyebilir. Olası hatalardan bahsedelim. Olası hatalardan biri şunu yaparsınız. Şimdi programı açma diyelim. Bağlantıyı e, ön bağlantıyı sökelim. U S B'mizi sökelim buradan. Şimdi programımızı açalım. Programımızı açalım. Program açılıyor. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir hata gelebilir. Deme, ne diyor? Burada pic kit bulunamadı. Check U S B bağlantınızı kontrol edin diyor. U S B bağlantımızı yapıyoruz arkadaşlar. U S B bağlantısı yapıldı. Ama gene programda herhangi bir hareket yok. O zaman e, şuradan Tools'tan Check Combination var arkadaşlar. Bağlantıyı check et. Buna bir kere tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar burada evet bütün şeyleri buldum. Her şeyi buldum. sekiz yüz yetmiş yedi A bağlamış. P I C'le haberleşmiş. Aygıt'la da haberleşmiş. Ee, bir silelim arkadaşlar. Şu an silme işlemi, aygıt silme işlemi tamamlanmış. Bir okumaya çalışalım. Okuduk. Şu an gördüğünüz gibi doğru bir şekilde yaşıyor, e, çalışıyor. Burada alabileceğimiz hata ne olabilir? Şimdi arkadaşlar devremize geri gelelim. Devremize. Şimdi ben size e, öncelikle birkaç tane benim sekiz yüz yetmiş yedi'm var. sekiz yüz yetmiş yedi'm var. Onlar arızalıydı. Ve şu kablolarda tam bağlantı yapmadığı za-, yapmadığı zaman da doğru programı yapmıyor arkadaşlar. Size kesinlikle tavsiyem kablolarınızı e, tek tek kontrol edin. Yani akım geçip geçirmedi, bağlantı yap yapmadı iyi kontrol edin ve aygıtınızın da çalışıp çalışmadığına emin olun arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bakın şimdi data clock'unu söktüm buradan. Data bacağını söktüm. Şimdi programa geldim. Programa.
Blank check dedim arkadaşlar. Bir aygıt iş yap. Bakın arkadaşlar, aygıt device not found. Yani demek ki sizin data clock'unuz e, tam sinyal alması böyle bir hata alabilirsiniz. Datada kontrol etmekte fayda var. Datayı geldim taktım. Bu sefer de arkadaşlar clock sinyalini, yani program yazmak için gerekli olan clock sinyalini söküyorum program şeyden, aygıttan. Tekrar check edelim hafızayı. Blank check dedik. Şuradan check combination diyelim programımızı. Bak arkadaşlar gene şey diyor. E, pic kit iki bulundu ve bağlandı ama aygıt bulunamadı diyor arkadaşlar. Bunu tekrar yerine bağlayalım. Şimdi burada ne yaptım birazdan sebebini göreceksiniz. Bu sefer arkadaşlar V S S'yi sökelim bağlantımızı. Gelelim buraya. V S S'yi. Check ettik. Bakın arkadaşlar e, ne yaptı? P I C on altı F altı yüz yirmi yedi zannediyor şu anda bizim programımız. Şunu check combination yapalım. Yani böyle bir saçma sapan hata alıyorsanız bakın arkadaşlar buldum diyor, bağlandım diyor ama bir, e, böyle bir şey yapamadı aslında. Yani şu an sadece bizim sekiz yüz yetmiş yedi altı yüz yirmi yedi zannediyor. E, okuyalım mesela, hafızayı okumaya çalışalım. Hafızayı okuyor ama şu an hani doğru bilgilerle çalışmıyor şu anda. Şimdi gelelim arkadaşlar, V S S bağlantısını yapalım. V S S bağlantısını yapalım. Bu sefer de artıyı sökelim. Biraz önce eksiği sökmüş, artıyı sökelim. Tekrar programımıza gelelim. Blank check diyoruz arkadaşlar. Hafıza bu sefer ne diyor? Ee, not found, yani cihaz gene bulunamadı diyor. Tekrar bağlantımızı yapalım. Yani burada şunu göstermek istiyorum. Bu şekilde hani e, alabileceğiniz hata mesajları nereden kaynaklandığını görebilmeniz için bu şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bağlantıları, kablolarınızı kesinlikle kontrol edin. Bu kablo çok güvenilir kablo değil. Bu delikli de çalışıyorsanız alt tarafta bağlantılar bazı kanal. Mesela ben üst tarafı tam üstten ikinci, üçüncü kullanmıyorum. Yani tam bağlantıları oturmuyor birbirine. Şu kablolar arkadaşlar beş kere değişti, dört kere değiştirdim. Yani içinden tam oturmuyor, ucu oturmuyor. Şu üst tarafı tam geçmiyor. Ama e, cihaz bağlantılar tam sağlandığı zaman e, sıkıntısız çalışıyor. Gene mesela bu şekilde gördüğünüzde gelip check combination yapmanızda fayda var. Check combination yaptık. Bakın arkadaşlar şeyimizi gördü. Read dedik, oku dedik arkadaşlar. Haberleşmemizi sağladı. Peki biz şimdi e, şey olsaydı ne yapacaktık? Buradan sökelim bağlantılarımızı. Bağlantılarımızı sökelim. Şu an arkadaşlar en üstte e, ne vardı? En üstte altı yüz yirmi sekiz var. altı yüz yirmi sekizi on altı altı yüz yirmi sekiz var. Nasıl programlayacağız? Hemen geliyorum arkadaşlar. İsterseniz altı yüz yirmi sekizin burada bakın bilgisayarda bağlantıları görünür şekilde. Burada görünüyor arkadaşlar bakın. E, şurası V P P. Yani birinci girişimiz bura. Alt, V P P'nin alt tarafını eksi, karşı tarafını artı, artının altına data, datanın altına clock sinyali gelecek arkadaşlar. İsterseniz de pickit ikinin zaten kullanım kılavuzunda şurada görüldüğü üzere bak on altı F seksen dört seksen dört A, altı yüz yirmi sekiz, altı yüz yirmi sekiz A'nın bağlantıları hepsinde aynı arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya, bağlantılarımızı yapalım.
Şunları tekrar sökelim. Öncelikle bir numara V P P'miz. V P P'mizi getirdik. altı yüz yirmi sekizden başlayalım. Kaçıncı? Dördüncü ayağa bak. Şuradan sayıyorum. Şuradan bir, iki, üç, dört. dörde bağladım arkadaşlar. V P P'nin hemen alt tarafında V S S'miz vardı arkadaşlar. V S S'yi de şuradan G N D'ye bağladım. G N D ucuna bağladım. Hemen V P P'nin alt tarafına bağladım arkadaşlar. Şimdi e, V S S'nin tam karşı tarafında G N D var. Art, artı beş volt var. V D D'miz var. Bağladık. Tam karşısına bağladım arkadaşlar. Artı beş voltu. Heh, bu şekilde bağladım. Daha sonra e, datamız var arkadaşlar. Bizim yazdığımız program datasını göndermek için datamız var. Datayı beş voltun alt tarafına bağlıyorum hemen. Onun alt tarafına da clock sinyalini, yani programın yazılması için gerekli olan clock sinyalini onun alt tarafına bağlıyorum. Bağlantımı yaptım. Bağlantı gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi programa dönüyorum tekrardan. Geliyorum Tools'tan Check Combination'a basıyorum. Burada program diyor ki bak on altı F altı yüz yirmi sekiz A aygıtı bulundu diyor. Ee, bununla ilgili blank check diyorum. Gene şu an memory hafıza boş diyor. Bir oku diyelim hafızayı. Bakın arkadaşlar okudu. Gördüğünüz gibi bomboş hafızası. Daha önce daha hiç kullanılmamış bu. Bir aygıt. Sıfır aldık arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine bir tane veri program yükleyeceğiz. Ne yapacağız? File'dan import hex var. Import hex'e tıkladık. Ee, bir tane ben program var altı yüz yirmi sekizde yapılmış. Bakın arkadaşlar hex file e, successful import, yani doğru bir şekilde yani yüklemesi tamamlandı diyor. Bunu write dediğimizde hafızaya yazacak arkadaşlar. Memory hafızasına. Şu an altı, on altı F altı yüz yirmi sekiz hafızasına yazdım. Şuradan zaten görüyoruz arkadaşlar. Bakın şeyler değişti. Hani daha önceki o değerler üç F F'e geldi. Bir sefer yazıldı arkadaşlar. Bunu e, read diyoruz arkadaşlar. Okuduk. Daha sonra sil diyelim hafızayı. Bakın arkadaşlar sildi. Şimdi programın içerisindeki şöyle bir şey yapalım. Şuradan da yapabilirsin. Import hex var şurada. Şuradan da hafızaya yükledi, yani hafızayı alırsınız. Bu e, direkt bu hem alıyor hem yüklüyor arkadaşlar. İkisini aynı anda yapıyor. Evet arkadaşlar tamamlandı. Şimdi şu da e, P I C'in içerisindeki hafızayı okuyor. Hex dosyasına istediğim yere kaydedebiliyorsun hex dosyasına. Şurada P I C iç P I C içi diyelim.
Bunu okuyup arkadaşlar bir yere kaydedebiliyorsunuz PIC'in içerisindeki. Şimdi son şeye gelelim. on altı F sekiz seksen dörde gelelim. on altı F seksen dördün bağlantısı altı yüz yirmi sekiz aynı. Direkt ben ikisini şuradan sökeyim. E, dört beşe gelecek şekilde bir, iki, üç, dört. dört beşe gelecek şekilde bağlantımı, bir dakika. bir, iki, üç, dört. dört beşe gelecek şekilde bağlantımı yapayım. Şunları da sökeyim arkadaşlar. Öncelikle V S S'nin karşısına V D D. V D D'nin alt tarafına data ucu. Data ucunun alt tarafına da clock sinyalini bağladım arkadaşlar. Ve geldim pic kit iki'me tekrar blank check diyorum. Bak direkt on altı F seksen dördü burada gördü. İsterseniz buradan check combination'ı diyebilirsiniz. Arkadaşlar şu beş volt olması önemli. Bakın beş volt olduğunu emin olun. Ee, şu an gördüğünüz gibi okuma yazma işlemlerini yapabiliyoruz. Haberleşebiliyoruz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, kablolarınızı kesinlikle kontrol edin. Piklerinizi kontrol edin. Kablo temassızlıkları. Yani özellikle bu delikte çalışıyorsanız bunun üzerine kablolarla buna güvenmeyin arkadaşlar. Kendinize bir tane devre yapıp zip soketle çalışmanız her zaman daha faydalı olacaktır. Ee, arkadaşlar anlatacak, anlatacaklarım bu kadar. Videoda biraz uzamış, kusura bakmayın. Ee, zamanınızı çaldım. Yani kafanızda takılan bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.